İyi günler değerli arkadaşlar. <coughs> Bugün Euro dolar piyasasında Haziran vadesi üzerine bir Iron Condor tasarlayacağım. Her hafta olduğu gibi opsiyonların volatilitesi, volatilitesi konusunda implied ve istatistik değerlerini hesapladım. Ama bugünler tuhaf günler. Gerçekten de opsiyon traderları e, volatiliteyi çok düşük tutuyorlar. Bu bir anlamda e, opsiyonlara talep azlığı ya da ileri, ileriye dönük beklentilerinin e, pek de e, hareketli olmayacağı anlamına e, gelebilir. Ama tabii ki bu piyasa koşullarında her an değişebilir. Şimdi hemen Euro dolar paritesine gidip bir değerlendirme yapalım. Euro dolar paritesi oldukça zayıf. bir sıfır dokuz civarında. Bugün cuma akşamı sekiz civarı. bir sıfır sekiz doksan altı, bir sıfır dokuz civarında. Avrupa Birliği'nde işler pek iyi değil galiba. Devasa bir gevşeme programına giriştiler. Bundesbank, Bundesbank muslukları açtı. üç yüz yirmi beş milyar euroluk bir destekleme programı çıkarıyorlar. Tabi bu ara bankacılık sistemi de oldukça önemli. Bankaların sıkıntılarını gidermek üzere her türlü önlemleri almaya başladılar. Özellikle euro likidite sağlamak üzere swap işlemlerini artırdılar. Ve böylelikle bankaların bilançolarındaki euro ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorlar. Teknik olarak fazla bir şey yok. Euro dolar paritesi bir ciddi düşüşten sonra bir to- toparlama çabası ama ondan sonra tekrar bir yatay yatay bölgeye, yatay işlemlere başladı. Teknik olarak pek fazla bir göstergelerde bir şey yok. Bir, bir yataylık söz konusu. R S I endeksi tam ortalarda bir yerde. İki yöne de destek verebilir. Implied ve histori, tarihi volatilite birbirine pek yakın. Dediğim gibi implied volatility biraz düşük. Aslında e, elbette ki Iron Condor, Butterfly gibi stratejilerin e, volatilitesinin e, düşmesi beklenir. E, bunlar zaten düşük ama e, az önce dediğim gibi hemen hemen e, bütün emtialarda implied volatilite e, düşük seyrediyor. Başka bir strateji de yapılabilir. Ama e, burada zaman değeri e, ve piyasa beklentisi çerçevesinde bir Iron Condor da makul olabilir. Hemen hemen onu e, tasarlamaya e, başlayalım. E, yine bugün Thinkorswim platformunda e, bir simülasyon e, vadeli olarak e, Haziran vade aktif, elli dokuz gün var vade sonuna. Bunun e, Haziran vadeli opsiyonlarına bakıyorum. Piyasa bir sıfır dokuz civarında. E, bunun etrafında bir e, e, alım opsiyonlarıyla kredi spread, bir de satım opsiyonlarıyla kredi spread yaparsam bunlar hep birlikte e, tamamı bizi Iron Condor stratejisine götürecektir. Bunun için de bir dokuz herhangi bir şey seçip ondan sonra değiştireceğim. bir sıfır dokuz civarında bir Iron Condor yapalım. Bunun aşağıya gelmiş olması lazım. Bakalım. Evet, dört bacaklı bir, bir strateji geldi ama buradaki e, kullanım fiyatları istediğim kullanım fiyatları değil. O yüzden e, sattığım e, call opsiyonunu e, bir sıfır dokuz piyasa e, bir on yapabilirim. Bunu korumak için de yahut kredi spread yapmak için de e, alış bacağını, call opsiyonu bacağını e, bir on bir ile biraz yüksek olacak. Belki şöyle yapayım. bir on bir bunu yapayım. bir on piyasa bir sıfır dokuz, bir on, bu bir on bir demiştim, pardon. bir on bir yapalım. Benzer şekilde put opsiyonlarıyla kredi spread içinde bir sıfır sekiz ve bir sıfır yediyi kullanacağım. bir sıfır sekizi satıyorum.
bir sıfır sekizi satıyorum. bir sıfır dokuzu alıyorum. Öyle mi? bir sıfır dokuzu satıyorum, sekizi alıyorum. Düzeltiyorum. bir sıfır dokuzu alıyorum. bir sıfır sekizi satıyorum. Bu bana bir daha şey yapayım. bir on aldık. bir on bir sattık. bir on bir ile aldık. Sonra bir sıfır sekizi sattık. bir sıfır yedi ile de koruduk. bir sıfır yedi ile de koruduk. Bu bana istediğim bir sıfır dokuz etrafında bir on bir, bir sıfır yedi arasında sıkışık bir Iron Iron Condor tanımlayacak. Bunun için hemen bir risk profiline bakarsak biraz daha aşağıya çekelim. Bu pek bildik ki risk grafiği vade sonunda yeşil ama hemen pozisyonu aldığımızda daha kar yok. Bu zaman içinde biliyorsunuz bu eller yükselerek hem zaman hem teta yani hem de volatilite ile birlikte değişecek. Amacımız bu aralıkta piyasanın vadesine ne kadar var bunun <coughs> aşağı yukarı elli dokuz gün vadesine demiştik. Ama opsiyonlar biraz daha erken tabii expire oluyor, kapanıyor, vade sona geliyor. Sanıyorum elli günlük bir vadesi var. Şimdi bu stratejinin Greekleri, matematik parametreleri delta nötr bir strateji olduğu için deltası sıfır civarında. Betası pozitif. üç dolarla başlıyor ama giderek artan ölçeklerde, zaman geçtikçe artan ölçeklerde bu pozisyona katkı yapıyor. Volatilitesi, volatilitesi e, eksi elli civarında. Bu tabi e, bu pozisyona karşı ama e, vade sonunda biliyorsunuz bütün Greekler e, çökerler, sıfırlanırlar. Ama vade içinde e, volatilite e, ciddi olarak düşerse bu kazanç sağlar. E, dolayısıyla bir sıfır yedi ila bir on bir arasında e, Düzeltiyorum. bir sıfır beş civarı. Burada da bir sıfır yedi kırk sekiz civarında. Vade sonuna kadar beklersek tabii vade içinde bu break-even noktaları biraz daha daralacaktır. Ama biz bir dokuz civarında piyasa bir on, bir on bir, bir sıfır sekiz gibi şu aralıkta giderek artan, gün geçtikçe artan değerlerde kazanç sağlar. Maksimum riski beş yüz dolar civarında, maksimum kazancı da altı yüz yedi yüz dolar civarında. Dolayısıyla böyle bir strateji yatırılan paraya göre dar bir aralıkta bir buçuk ay gibi bir sürede yatırılan para kadar yahut daha biraz daha altında yahut da üstünde, bu tamamen piyasa koşullarına yahut stratejiyi ne zaman kap- kapatmak istediğinize bağlı olarak değişen bir rakam tabii. Ama getiri, risk getiri anlamına oldukça iyi bir strateji. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.